Hikaye, üç yıl önce eşini kaybeden James Sunderland adlı bir karakter etrafında gelişiyor. Başlangıçta James eşinden bir mektup alır ve eşinin onu özel yerlerinde beklediğini söyler. Hikaye James'in arabasının yanında başlıyor ve Silent Hill'in derinliklerine inip James'in ölü karısını bulmayı umuyoruz. Tıpkı orijinal oyunda olduğu gibi aynı karakterlerle tanışıyor, hikayelerini öğreniyor ve bu arada James'in karısını arıyoruz. Hikayede tanıştığımız karakterler Angela, Eddie, Maria ve Laura. Angela da tıpkı James gibi birini arıyor. O da annesini arıyor. Maceramız boyunca onunla çeşitli yerlerde karşılaşıyoruz. Eddie ile de çeşitli yerlerde karşılaşıyoruz ama o Angela'dan farklı bir karakter. Kilosundan dolayı insanların ona bakışından rahatsız. James onu insanların ona nasıl baktıklarını vurmaması için uyarıyor. Eddie farklı bir karakter ama sonunda hikaye boyunca boss dövüşüne dönüşüyor. Maria çok garip bir karakter. Çünkü tıpkı Mary'e benziyor ama daha süslü bir şekilde. Maria ile Rosewater Park'ta tanışıyoruz ve bir süre bize arkadaşlık ediyor. Maria hakkında konuşulacak çok şey var ama bu bölümü sonraya bırakıyoruz. Tanıştığımız son karakter ise Mary'nin arkadaşı olan ve aynı zamanda Mary'yi arayan Laura. Başlangıçta Laura bizden hep kaçıyor. Çünkü James'in ona zarar vereceğini düşünüyor. Ama aslında James ve Maria ona yardım etmeye çalışıyor. Çünkü Silent Hill tehlikeli bir yer. Silent Hill iki Remake atmosferik ve gergin bir oynanışa sahip. Silent Hill kasabası zaten sisle dolu. Bu yüzden gerçekten yaklaşmadığınız sürece önünüzde ne olduğunu göremezsiniz. Zira sis etrafındaki her şeyi gizlemekte. Kasaba büyük bir yer ama oynarken çoğu yer boş ya da çıkmaz sokak. Oyununuzu ilerletmek için ziyaret etmeniz gereken belirli yerler var. Tıpkı orijinal oyunda olduğu gibi bir odaya her girdiğinizde veya bir kapıyı kontrol ettiğinizde ve açık olup olmadığını gördüğünüzde güncellenen haritanız var. Çözülmesi gereken belirli bulmacalarla karşılaşırsanız bu da haritanızda güncellenecektir. Bu özellik oyununuzu ilerletmenize çok yardımcı olur. Çünkü Woodside Apartmanı ve Brookhaven Hastanesi gibi bazı alanlarda hangi kapıyı keşfettiğinizi, hangisini keşfetmediğinizi takip etmek zordur. Bu özellik neredeyse tüm Silent Hill oyunlarında bulunuyor. Silent Hill iki Remake'de handgun, shotgun, rifle gibi silahlar ve chainsaw, steel pipe gibi diğer yakın mesafe silahlarını bulabilirsiniz. Cephanenizden tasarruf etmek istiyorsanız yakın menzilli silahları tercih edebilirsiniz. Ancak yakın menzilli silahların size tüküren bazı düşmanlara karşı tehlikeli olabileceğini unutmayın. Bu durumlarda kaçma hareketinizi kullanmanız gerekmekte. Düşmanınız size saldırdığında herhangi bir hasar almamak için kaçma seçeneğinizi kullanabilirsiniz. Bu özellik bazen daha hareketli olmak ve düşmanların etrafında hızla hareket etmek için kullanılabilir. Birden fazla düşmanla çevriliyseniz kaçma düğmesi hayatınızı kurtarabilir.
Bulmacalar oyunun büyük bir parçası. Bazıları kolayca çözülebilir. Eğer güvenli kodu zaten biliyorsanız sadece kodu girebilir ve içindeki öğeyi alabilirsiniz. Silent Hill iki Remake'de bazı bulmacaların her zaman çözülmesi gerekmez, bazılarını ise ilerleyebilmek için çözmek zorundasınız. Düşmanları yenmek ise bazen kolay, bazen can sıkıcıdır. Kimi bölgelerde düşmanlar sizi kolayca sendeletebilir ve az da olsa hasar almadan onları yenemezsiniz. Üç tür düşman bulunuyor. Birincisi mankenler. Mankenler bazen çevreye karışabilir. Özellikle karanlık yerlerde. Fark edilmeleri zordur. Bu nedenle onları her gördüğünüzde büyük olasılıkla hasar alabilirsiniz. Mankenler ayrıca duvarlarda ve tavanlarda yürüyebilir. Tavanda yürümeye başlarlarsa onları vurmaya çalışmamak daha iyidir çünkü daha hızlı hareket ederler. Cephane tasarrufu yapmak çok önemli. İkincisi ise hemşireler. Hemşireler bıçak, çelik boru gibi çeşitli silahlar taşıyabilir. Bıçaklı hemşireler daha tehlikelidir çünkü zincirleme saldırıları bulunmakta. Kolayca sersemletilebilir ve iyileştirici eşyalarınızın çoğunu kaybedebilirsiniz. Üçüncüsü ise üzerinize tükürebilen ve sizi uzaktan vurabilen düşmanlar. Bu düşmanlar ayrıca hızlı bir şekilde sürünebilir. Bu da menzilli silahlarla ateş etmek için can sıkıcıdır. Eğer sürünüyorlarsa onları çelik boruyla vurmak daha iyi olacaktır. Yaratıklarla savaşırken onlara karşı yakın, mesafeli silahlarla savaşmak daha keyiflidir. Saldırılarından kaçabilir, onları ezebilir ve cephanenizi koruyabilirsiniz. Ancak yakın mesafeden saldırılar her zaman tehlikeli. Düşmanlar yakın mesafeden savaşmak için agresiftir. Ancak saldırılarından kaçmak, saldırı modellerini öğrenmek işin anahtarı. Orijinal Silent Hill iki ile Remake arasında birkaç fark var. Birincisi oynanış değişiklikleri. Envanter yönetimi, kamera açısı orijinal oyundan farklı. Bunun nedeni geliştiricilerin oyunu tüm oyuncular için oynanabilir hale getirmek istemesi. Bazı oyuncular orijinal kamera açısına ayak uyduramıyor. T P S bu tür oyunlar için en çok tercih edilen açıdır. İkincisi ise oynanış değişiklikleri. Genel oynanış neredeyse aynı olsa da bazı yeni bulmacalar ve bölümler eklenmiş. Orijinal oyunu normal bir şekilde oynarsanız yaklaşık altı saatte tamamlayabilirsiniz. Remake'i tamamlamanız ise yaklaşık on saatte sürüyor. Ayrıca bazı yeni sinematik ve diyaloglar eklenmiş. Bu yüzden oyunun tamamlanması daha uzun sürmekte. Üçüncüsü ise karakter tasarımları. Neredeyse hepsi aynı. Ancak Maria Remake versiyonu ile yeni bir kıyafete sahip olmuş. Geliştiriciler muhtemelen hikayedeki kilit karakterlerden biri olduğu için ona orijinalinden farklı yeni bir görünüm vermek istemişler. Bu bölüm bazı spoilerlar içerebilir. Oyunu oynamadıysanız ve spoilerlardan kaçınmak istiyorsanız bu konuda uyarılmalıyız. Silent Hill iki hikayesi James'in aklından geçenleri açıklıyor. Bir süre hasta karısıyla ilgileniyor.
Durumu kötüye gittikten sonra onu bu şekilde görmek istemiyor. Çok fazla acıya katlanıyor. Bir gün James daha fazla dayanamayıp onu yastıkla boğarak acısına son verir. Sonra cesedini alır ve Silent Hill'e özel yerlerine gider. Silent Hill'in insanlar üzerinde kötü anıları, arzuları gerçeğe dönüştüren bir etkisi vardır. Daha doğrusu Silent Hill o kişinin bilinçaltının etrafında şekillenir. James'in bilinçaltında karısı bir süredir hastadır ve normal bir hayat yaşayamamaktadırlar. Maria, Mary ile eşdeğerdir çünkü hastalığı nedeniyle kendine bakamamakta. Mary ile karşılaştırıldığında Maria çok güzel ve bakımlıdır. James Mary'yi böyle görmek istiyordu. Bu yüzden Silent Hill onun için Maria'yı yaratmış. Mankenler Mary ve James arasındaki cinsel eksikliğin eş değeri. Mankenlerin dört bacağı vardır ve kafaları yoktur. Onlara çok yakın durursanız kafanızı tutabilir ve cinsel eyleme benzer şekilde kafanızı ısırabilirler. Ayrıca hemşireler gibi düşmanlar da var. Bunun nedeni Mary'nin hastalığı sırasında hastanede çok zaman geçirmeleri, hemşirelerle konuşmaları ve bunun gibi şeyler. En önemli şey ise James'i yargılamaktan sorumlu olan piramit kafa. Bu yüzden tüm oyun boyunca onu kovalar ve Maria'yı birkaç kez öldürerek onu yargılar. Piramit kafa Maria'yı son kez öldürdüğünde James zaten yeterince cezalandırıldığını söyleyerek teslim olur. İşte o zaman Silent Hill kasabası James'in çok şey yaşadığına ve bu dersin onun için yeterli olduğuna ikna olur. Bundan sonra iki piramit kafa kendini öldürür. Silent Hill iki Remake, orijinal oyuna sadık bir yeniden yapım. Oyunda bazı değişiklikler yapılmış ve hatta oyuna bazı bölümler eklenmiştir. Dog U F O sonları gibi çoklu sonlar da oyunda mevcut. Ancak Maria olarak oynamamızı sağlayan Born From a Wish içeriği oyuna eklenmemiş. Muhtemelen Bloober ekibi bu içeriği hazırlıyor ve bu içerik orijinaline kıyasla çok daha uzun olacak. Bloober Team ile işbirliği yapan Konami, Silent Hill serisini hayata döndürüyor ve Silent Hill iki Remake'in başarılı ve sadık bir yeniden yapım olduğunu düşünüyoruz. Bloober Team değişiklikler yaptı. Ancak bu değişikliklerin hepsi gerekli ve iyi yapılmış. Eğer bir Silent Hill hayranıysanız ve Silent Hill ikiyi en az bir kez oynadıysanız bu yeniden yapımdan çok keyif alacaksınız. Yeni kaydedilmiş müzikler, yeni tasarımlar ve çok daha modern bir oynanış ile Silent Hill iki Remake harika bir macera. Herhangi bir Silent Hill oyunu oynamadıysanız veya korku oyunlarından hoşlanmıyorsanız bile oyunu deneyebilirsiniz. Oyuna bir kez alıştığınızda bitmesini istemeyeceksiniz. Piyasaya sürüldüğü ilk gün çözülebilecek performans sorunlarını bir kenara bırakırsak Silent Hill iki Remake tüm oyuncular için harika bir deneyim. Diğer Silent Hill oyunları için de remake'ler ve seriye yeni girişler görmeyi umuyoruz.